Herzlich willkommen zu meinem Videokanal Maceraci Kudis. Liebe Zuschauer, heute ist der 30. September 2022. Ich möchte euch heute in Kadıköy ein schönes, gutes Hotel namens Kadıköy Konak Hotel vorstellen. Das Hotel befindet sich gleich im Zentrum, ungefähr 100 Meter vom Meer bzw. vom Hafen entfernt. Das ist eine belebte Straße. Es gibt sogar gegenüber des Hotels ein Hammam Bad namens Aziziye Türkisch Bad. Maceracı Kudis kanalına hoş geldiniz. Bugün 30 Eylül 2022 Cuma. Burası İstanbul'un şirin şehri Kadıköy. Bugün sizlere Kadıköy'deki meşhur Konak Oteli'ni tanıtmak istiyorum. Konak Oteli Recaizade Sokak 12 numarada bulunmakta. Denize gördüğünüz gibi aşağı yukarı 100 metre uzaklıkta. Merhabalar İbrahim Bey.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Oteliniz hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Çalışmadık biz buraları. Olmadı. Kapat onu ya.
İbrahim Bey, otelimizin yöneticisi. Kaç yılında yapıldı bu otel İbrahim Bey?
Evet, evet. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Otelimiz 2000 yılında hizmete girmiş bir butik otel.
Kaç odanız var?
37 odadan ibaret bir oteldir.
Geceliği ne kadar?
Geceliği
Double room, iki kişilik oda.
700 lira.
700 lira, yani aşağı yukarı kaç dolar yapıyor?
35 dolar civarı.
35 dolar civarında, aşağı yukarı da 32, 36, 37 euro.
Evet, evet. O civarda bir oda fiyatlarımız bu şekilde.
Boş bir oda gösterebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Burada kesiyoruz galiba. İbrahim Bey valiz
Bırak onları, ben Sinan'ı çağırayım.
Bırak.
Ne olacak lan?
Ya tamam, aşağıda adam. Sinancığım, bir odaya eşyalar çıkacak, gelir misin?
Otelin doluluk oranı nasıl İbrahim Bey? Şu an?
Şu an çok iyi. %100 gidiyoruz.
Çok güzel. Fiyatlar da gayet uygun bence İstanbul için.
Gayet uygun, evet. Kadıköy piyasasına göre gayet uygun. Gel. Gel şunları da al. 200. Anahtar. Burada da müşteri.
Das ist Aufenthaltsraum, Lobby vom Hotel.
Açık mısınız?
So, here, this is ein double room for two people. Sieht ganz schön aus, ganz schön sauber aus. Groß.
Evet. Hay hay da hay hay.
Das ist mein Zimmer, in dem ich zwei Nächte übernachten werde. Bu odada 2 gün kalacağım. Gayet güzel, temiz, geniş. Burası banyosu. Das ist das Badezimmer.
Güzel.
Alles, alles picobello, sauber.
Buraya şey koymadınız.
Wie ihr seht.
Havlu falan. Allah Allah. Burada yakınında varsa koy. Boş boş.
Das ist ein Doppelzimmer für zwei Personen.
YouTuber çekim. Tabii siz de gelin. Siz de buyurun. Gel gel. Gelin.
Fernseher, können Sie mal Fernseher aufmachen?
Gel.
Ha. Buraya takım vereceğim.
Ne vereceksin? Anlamadım.
Geldi mi ekran? İkiye bassana abi.
Ki?
So, TV läuft auch gut. Was willst du mehr? Pro Nacht kostet dieses schöne Zimmer 700 TL, ausgerechnet ungefähr 35, 40 Euro für zwei Personen. Das heißt pro Kopf 20 Euro ist akzeptabel.
Gördüğünüz gibi gayet güzel. Odalar temiz. Fiyatı makul. 700 TL bir geceliği iki kişi için. İbrahim Bey, teşekkür ederiz bilgileriniz için.
Çok rica ederim. Biz teşekkür ederiz beyefendi.
Oteliniz çok güzel.
Teşekkür ederiz.